Merhaba çocuklar, Çamlıca T V ekranlarına hoş geldiniz. Çocuklarımızın Sesinden Hikayeler programımızın yeni bölümündeyiz. Ben üçüncü sınıf öğrencisi Feyza Yalçın. Şimdi hikaye zamanı. Zıp Zıp basket takımının oyuncuları Maymun Hopi, Tavşan Zupi ve Kanguru Kiki'ydi. Zıp Zıp basket takımı bu yaz mahalledeki tüm takımları yeniyor, birinciliğe koşuyordu. Zürafa Sesi ise tüm bu maçların hakemiydi. Upuzun boyuyla tüm maçı kuş bakışı izliyor, gerektiğinde müdahale ediyordu. Zıp zıp basket oyuncuları zafer kazandıkça diğer arkadaşlarından uzaklaşıyordu. Küçük fil Topak arkadaşlarının sürekli basket sahasına olmasından çok sıkılmıştı. Kimse Topak ile dereye gelmiyordu. Eskiden ne kadar güzeldi dedi fil. Derede hep beraber su savaşı yapardık. Ben hortumumla yağmur yağdırır, herkesi serinletirdim. Eğlenir güler serinlerdik diye düşündü. Topak madem onlar benimle derede oynamıyor, ben onlarla birlikte basket oynayayım diye düşündü ve basket sahasına gitti. Tavşan Zupi'yi görünce heyecanla konuşmaya başladı. Merhaba Zupi, kaç gündür maçlarımızın bitmesine ve eski günlerdeki gibi derede oynadığımız günleri geri dönmeye bekliyorum. Ama bir türlü bitirip gelmiyorsunuz. Aklıma harika bir fikir geldi. Takıma beni de alın, eski günlerdeki gibi birlikte oynayalım. Zupi bunu duyunca gülerek bunun imkansız olduğunu söyledi. Topakçığım, sen daha zıplayamıyorsun. Nasıl basket atacaksın? Topak bunu kabul etmedi ve hemen sahaya girdi. Bakın nasıl da zıplıyorum dedi ve sahanın ortasında zıplamaya başladı. Ama sadece yerden azıcık havalanabiliyordu. Kanguru, maymun ve tavşanın zıplamasının yanında Topak'ın zıplamaları sadece hafif bir kıpırdama gibiydi. Zupi, seni alamayız, ne olur ısrar etme Topak. Sen mutlu ol diye takımımız maçları kaybedecek dedi. Tam bu sırada Kanguru Kiki geldi ve Topak da bizim takıma katılabilir. Eğer bir arkadaşımızı gerçekten oyunumuza almak istersek mutlaka herkese uygun bir görev bulabiliriz dedi. Sonra Topak'a dönerek havalar çok ısındı ve maç sırasında çok sıcaklıyoruz. Sen bizim takımımızın serinletme sorumlusu ol dedi. Her maçtan önce yanına büyük bir kova su al ve sahayı tepeden sulayarak bizi serinlet olur mu dedi. Topak bu teklife çok sevindi. Arkadaşlarıyla birlikte eğlenebildiği ve takımın bir parçası olduğu için çok mutluydu. Zıp Zıp basket takımı tüm maçları kazanıp basket kupasını aldı. Birincilik kupası fil Topak'a verildi. Topak tüm takım arkadaşlarına bu sevince ortak edildiği için teşekkür etti. Bu haftalık Hikayemizin sonuna geldik. Unutmayın, hikayeler hayal gücümüzü kuvvetlendirir. Hayal kurmayı asla bırakmayın. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.